PowerPoint'te sunumlarınızı oluşturduktan sonra sunumlarınızı başlattığınızda aslında tüm slaytlarınızı sunmak durumunda kalıyoruz. Neden? Çünkü başlat dediğimizde PowerPoint bize birinci slaytımızdan başlar. Sizden devam ettikçe son slaytınıza kadar bunu devam ettirir. Ancak özel slide gösterileri oluşturabilirsiniz. Örneğin 70 slaytlık bir sunum hazırladınız. İçinde birçok detay var. Ancak kısıtlı vaktiniz var ve bunu sizin için işte 10 dakikada sunmanız isteniyor. Ne yapacağız? Bazı slaytlarımızı bu noktada elemek durumundayız sunumumuzu anlatırken. Ancak o slaytlardan da kurtulmak istemiyoruz. Bu noktada hepsini tek tek izleyebilirsiniz. Ancak bu çok fazla tavsiye edilen bir yöntem değildir. Sonuç olarak bu slaytları aslında başka birine sunarken de içinden başka slaytları alıp kullanmanız gerekebilir. İşte bu noktada slaytları sürekli gizle, göster, gizle, göster yapmaktansa dilediğiniz şekilde kullanabileceğiniz farklı slide gösterileri oluşturabiliyorsunuz. Örneğin ilgili seçeneğe tıkladıktan sonra bu şekilde bir pencere gelecek benim karşıma. Özel gösteriler diye. Yeni seçeneğine tıkladığım zaman özel gösteriler tanımlayabiliyorum. Yani hangi slaytlar size lazım ise bu slaytları kullanacak şekilde ufak gösteriler oluşturabilirsiniz. Örneğin örnek özel 1 dedim. Şimdi ben bu slaytımda, bu sunumumda aslında oluşturduğum bu özel sunumumda birinci slaytımı, ikinci slaytımı, beşincisini ve dokuzuncusunu istiyorum. Ekle dedim ve bunları sağ tarafa ekledim. 5 slaytlık bir sunum hazırladım. Bunları ekledikten sonra yer değişikliklerini burada da yapabilirsiniz. Örneğin tıkladığım slaytı aşağı indirdim. İşte doğa resimlerini yukarı çıkardım gibi sırasını burada ayarlayabiliyorsunuz. Ve tamam dedim. Bir tane özel gösterim oluştu. Göster dediğinizde bu 5 slaytlık sunumunuz çalıştırılacak. 2, 3, 4, buna da geçiyorum. 5. Bitti. Bir tane daha oluşturuyorum. Özel slide gösterisi 1 dediğim alanda zaten oluşturduğumuz özel slide gösterisi gözükür. Hemen yeni bir tane oluşturuyorum. Slide 1 gelsin. İkincisi gelsin. Aşağı indim. Son 3 tane slide'ımı da ekledim. Bunları da özel 2 diyorum. Tamam dedim ve kaydetti. Göster dediğimde oluşturmuş olduğum slide'ı bana gösterecek. Şimdi çalıştırmaya devam ediyorum. Sağ tarafa doğru gidecektir. Uçağım uçacak. Bu şekilde sunumumuzu bitirdik. İşte özel slide gösterileri oluşturarak bu şekilde anlatmak istedikleriniz sizin bulunduğu slaytları yalnızca kullanıp kendinize özgü özel gösteriler oluşturabilirsiniz. Bununla birlikte bir de slide gösterisi ayarlama seçeneğimiz vardı bu slide gösterisinin yanında. Bu da oluşturacağımız slaytlar için aslında gelişmiş seçenekleri görebiliyoruz. Sunumlarımızı, yani PowerPoint sunumlarımızı sunacağımız sırada. Örneğin şu noktada gösteri türü konuşmacı sunacak. Tam ekran şekilde gözüküyor. Tamam dediğimde ve F5'e bastığımda bu şekilde aslında her ekranı net bir şekilde görebiliyorum ve sunumlarım arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorum. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta alt taraftaki şu alan. Hiçbir şey gözükmüyor burada. Şimdi Escape'e bastım, geri çıktım ve slide gösterisini ayarlama noktasında kişi göz atacak pencere. İkinci seçeneğe tıkladım. Yani bir pencere gelecek benim karşıma. Sunumumu tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi alt tarafta bu şekilde slaytlarım arasında geçiş yapabileceğim butonlar. Tüm slaytlarımı görebileceğim bir yapı.
Bu şekilde karşıma geliyor. Sunum esnasında slaytlar arası geçişi yalnızca butona yani mouse'la tıklayıp da slaytlar arası geçmek yerine buradan da ilerletebiliyorum. Normal tekrar slayta dönmek istediğimde normal görünümüme, slide sıralayıcı alanıma geçebiliyorum ya da okuma görünümüne tıklayabiliyorum. Ortadaki slaytlar butonuna tıkladığımda geçişlerimi buradan da yapabiliyorum. Sonrakine gidebiliyorum, spesifik bir slayta gidebiliyorum. Varsa bölümlerinizin başlangıç birinci slaytlarına gidebiliyorsunuz. Yakınlaştırma işlemi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi örneğin şu alanı yakınlaştıracağım. Bu şekilde zoom yapıp içeride hareket etme işlemi yapabiliyorsunuz. Uzaklaştırdığımda tekrar eski haline geçiş yapıyor. Biraz daha şöyle birkaç slide ilerleyelim. Ufak bir resim koyduğunuz zaman özellikle kullanabileceğiniz bir özelliktir kendisi. Hemen tıkladım buna ve yakınlaştır dediğimde şu alanı yakınlaştırıyorum. Bu şekilde bir zoom işlemi yapabiliyor. Bununla birlikte tekrar çalıştırayım. Ortadaki alana tıkladığım zaman bu kısmı gösteriyi de bitirebilirim. Slide'ı kopyalama ve düzenleme işlemleri yapabilirim. Tabii bunlara tıkladığım zaman slide'ım sonlanıyor ve hemen o slide'dan itibaren düzenleme işlemine başlayabiliyorum. Bununla birlikte slide gösterisi alanına tıkladığımda bilgi noktasında göz atılacak diye bir seçeneğimiz var. Tam ekran. Bunu seçip slide'ımızı çalıştırdığımızda hiçbir şekilde slide arası geçiş yapamıyorum. Özellikle bu elemanlara tıkladığımda evet onlara geçiş yapılır. Ama bu noktada tıkladığınız zaman veya yön tuşlarıyla hiçbir şekilde ilerleme işlemi yapamazsınız. Yapacağınız tek yöntem Escape tuşuna basarak ilgili slide'dan, ilgili sunum görünümünden aslında çıkmak olacaktır. Bu noktada tabii bu standart olarak gelir. Bunu tıklamazsak hani çalışmaz. Normal görünüme geçtiğimde birinci seçeneğine tıkladığımda gösteri seçeneklerinde Escape'e basılıncaya kadar sürekli döngü gibi bir seçeneğimiz var. Buna tıkladığımız zaman aslında şöyle bir durum söz konusu. Slide'larımızın son slide'ımıza geldiğimiz zaman normal şartlarda sunumun bittiğini siyah bir ekranla görebiliyoruz. Yine son slide'dayım. Shift F5 yaptım. Çalıştırdım. Bunlar çalışacak. Slide bittiğinde slide gösterisi bitti, çıkmak için tıklayın gibi bir seçenek var. Eğer ki slide gösterisini ayarladan Escape tuşu basılıncaya kadar sürekli döngü seçeneğine tıklarsam ve sunumumu bu şekilde çalıştırırsam bu slide'dan sonra tekrar birinci slide'a geçiş yapacak. Hop, birinci slide'a geri dönüş oldu. Bu özellik çoğunlukla eğer bir fotoğraf albümü yapılacaksa, kullanılacaksa o fotoğraf albümündeki fotoğraflar ya da resimler düzenli olarak bu şekilde hep dönsün istenirse yani örneğin bu kullanılabilir. Konuşma olmadan göster seçeneği ve animasyon olmadan göster seçeneği eğer bir konuşma varsa, bir ses varsa ya da animasyonumuz varsa aslında sunumlarımızda onları tamamen kapatma işlemi yapıyor. Donanım grafik hızlandırmayı devre dışı bırak. Bu donanım hani grafiklerle alakalı, resim, grafiklerle alakalı özel bir durum. Buraya geçiyorum. Şimdi kalem rengi ve lazer işaretçisi rengi var. Bunların ne olduğundan bahsedelim. Şimdi normal şartlarda sunumlarımızı yaparken bizim sol alt köşemizde bir ekran çıkacak. Ve bu ekrandan ben sunumlarımı aslında yönetebiliyorum. F5 tuşuna bastığım zaman alt tarafta bu şekilde lazer işaretçisi, kalemi ve vurgulayıcısı var. İşte bunların renklerini de değiştirebiliyoruz. Özellikle bu lazeri mouse'umuzla kullandığımızda hiç lazer pointer kullanmaya gerek kalmadan mouse'umuzla aslında bir lazer pointer gibi kullanabiliyoruz. Veya kalem seçeneğine tıklayıp buraya bir takım yazılar yazabilirsiniz. Veya vurgulayıcı özelliğimiz vardır. Vurgulayıcı özelliğimizde de önemli olan noktaları bu şekilde çizebiliyoruz. Bu alandaki renkleri, biçimi değiştirebiliriz. Slide'daki tüm mürekkepleri sil, eğer böyle bir şeyler yazdıysak bunları ortadan kaldırmak adına kullanabildiğimiz bir özelliktir. Renklerini buradan da değiştirebiliriz. Bunun dışında bölümleri gösterebildiğimiz bir butonumuz var ve onunla birlikte bir de zoom seçeneğimiz var. Gelip buradan da yine zoom işlemi yapabiliriz. Aynı alanda mouse'un sağ kliğine tıklayarak bu zoom ekranından çıkabiliriz. Bir de sağ tarafında son olarak 3 nokta işaretimiz vardır. Buradan özel gösterilerimizi açabiliriz varsa Sunucu görünümünü göster seçeneği vardır. Sunucu görünümünde sunumlarınızı açabiliriz. Bu özellik iki ekran kullandığımız zaman çoğunlukla karşımıza çıkar. Detaylarını hemen ilerleyen videolarda göstereceğiz. Görüntü ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Sunucu görünümü ve slide gösterisi arasında geçiş yaptırabilir veya slide gösterisini bu noktada çoğaltabilir ya da buradan gösteriyi sonlandırabilirsiniz. Eğer bir resim mürekkeple veya kalemle bir şeyler yazdıysanız bunları saklamak istiyor musunuz gibi bir uyarı var. Şurada sarı bir mürekkebim kaldı. Sakla dersem bunu bir resim olarak sunumun üzerinde bana gösterecek. Dilediğim noktada da istediğim zaman üzerine basıp klavyeden delete tuşuyla bunu silebilirim. Bu şekilde slide gösterisini ayarlama özelliğimiz mevcuttur. Slide'ları gösterden tüm slide'larınızı gösterebilirsiniz. Aslında bir nevi özel custom slide'larınızı, özel gösterilerinizi ayarlayabildiğiniz alandır. Veya hangisini kullanmak istiyorsak gelip buradan da o seçim işlemini yapabiliriz. Slide'larımızı elimizle veya varsa zamanlamaları kullanarak da ilerletebiliriz. İşte birden çok monitör olduğunda slide gösterisi monitörünü otomatik olarak alır. Varsa bunu değiştirebilir, ikinci monitöre de geçebilirsiniz. Sunucu görünümünü kullan özelliğine tıkladığınızda da bu ekranda sunucu görünümünü görebilirsiniz. Bu şekilde slide gösterisinde özel ayarlamaları kolaylıkla yapabiliyoruz. Sunucu görünümü PowerPoint'inizde aslında sunumlarınızı yaparken çoğunlukla iki ekran kullandığınız zaman geçerli olan bir özelliktir. Bir ekranda sunumunuz gözükürken diğer ekranda aslında siz hangi slide'da olduğunuzu, ondan sonra gelecek slide'ın hangisi olduğunu, varsa açıklamalarınızı vesaire kolaylıkla görebiliyorsunuz. Örneğin alttaki notlar kısmı her zaman sizin not almanız için kullanabileceğiniz alanlar olduğunu bahsetmiştik. Burada açıklamalar bulunur. Siz sunumlarınızı oluştururken zaten hani her şeyi slide üzerine yazmazsınız. Özellikle sözel bir takım şeyler anlatacaksınız. Burada genel başlıklar varsa grafiklerinizi veya resimlerinizi koyuyoruz. Sadece detaylar anlatılır. Genel başlık. Sadece özet bilgi buraya aktarılır. Geri kalan her şeyi sözel olarak aslında sunarız. Ve bu noktada sunumlarımızın detaylarını burada yazar. Gerektiği noktada da buradan okuruz arkadaşlar. İşte bu noktada bizim slide gösterisi alanında sunucu görünümünü gösterme seçeneğimiz vardır. Bunu işaretliyorum ve F5 tuşuna basıyorum. İki ekranım olduğu için şu an slide'ı görüyoruz, sunumu görüyoruz. Ben diğer ekranımda sunucu görünümünü görüyorum. İşte burada ekranları değiştirerek bu ana ekrana onu geçirebiliyoruz. Tek yapmamız gereken hemen geldiğim alttaki 3 noktaya tıklayarak sunucu görüntü ayarlarından sunucu görünümü ve slide gösterisi arasında geçiş yap diyorum. Hemen değişiklik oldu. Şimdi diğer ekranda normal slide'ımı görüyorum. Bu ana ekranda sunucu görünümünü görüyorum. İşte burada burası sizin ikinci ekranınız. Bu ekrana bakarak sunumlarınızı daha kolay sunabilirsiniz. Sağ alt köşede bulunan alan işte bizim PowerPoint'imizde o alt taraftaki notlar alanı. Sonraki slide'ımı buradan görüyorum. Sunumun ne kadar sürdüğünü buradan görüyorum aynı şekilde ve o sağ alt tarafta kullandığım butonların hepsi burada bu şekilde gözüküyor. Lazeri gelip buradan kullanabilirim. Lazerimi seçtim ve diğer ekranıma geçiş yaptığımda onları kullanabiliyorum. Aynı şekilde buna tıkladığımda da tüm slaytları görüntüleyin seçeneğine basarsam aslında bu ekranda da yine ben tüm slaytlarımı bu şekilde görmüş olacağım bölümleriyle beraber. Aşağı doğru iniyor. Tekrar geri döndüm aynı ekranıma, sunucu görünümüne. Slaytlar arası geçişimi buradan da yapabiliyorum. Slide gösterisini burada da karartabilirim. Yani o an ekranı durdurabilirim. Ekranım siyah bir şekilde gözüküyor. Bu noktada bu özelliği örneğin sunumlarınız esnasında size bir soru geldiği zaman soruyu cevaplandırırken eğer varsa bir animasyon veya grafik, hani ekranı karartıp tüm dikkati kendi üzerinize çekmek amaçlı kullanabilirsiniz. Buradaki seçeneğe tıkladığımda ekranı siyah yapar. Bunun klavyeden iki farklı kısa yol tuşu vardır. Örneğin black yani siyahın İngilizcesi B harfine bastığınızda karartır. White W'ye bastığınızda bu ekranı beyaz hale çevirecektir. Bu şekilde kısa yollarını da kullanarak ekran karartma işlemleri yapabilirsiniz. Açıklamayı da burada, sonraki slaytımda buradan hangisi geldiğini görebiliyorum. Bu slaytı anlatırken sonraki slaytta neler geleceğini bu şekilde kolaylıkla görebilirim. Zaten animasyonlar vesaire her bir şekilde çalışıyor. O görüntü ayarları alanını buradan da açabiliriz. Dilerseniz slide gösterisini bu noktadan da durdurabilirsiniz.
Bu şekilde sunucu görünümü aslında bizim PowerPoint sunumlarında en vazgeçilmez araçlarımızdan bir tanesidir. Bu ekranı kullanarak çok rahat sunumlarımızı yapabiliriz. Çünkü notlar kısmı özellikle anlatacağımız her şeyi buraya yazıp gerektiği noktada buradan kolaylıkla okuyabiliyoruz. Hemen slide gösterisini bu noktada sonlandırdım. Bu özelliği kullanabilmek için slide gösterisi alanında sunucu görünümünü göster seçeneğini işaretlemek gerekiyor. Otomatik olarak ekran olan kısmı, ekran olanı yani bağlamış olduğumuz ekranda normal sunumuzu gösterir, bilgisayarda sunucu görünümünü gösterir. Bunların yer değişikliğini istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Sunucu görünümünün detayları bu şekilde. Bu modülümüzde elimizde var olan PowerPoint dosyalarını nasıl kıyaslayabiliriz, bunları göreceğiz. Örneğin bir dosyayı oluşturdunuz, bu dosyayı başkasıyla paylaştınız, üzerinde bir takım değişiklikler yaptı ve size geri yolladı. Yapılan bu değişiklikleri nasıl izleyeceğiz? Yapılan bu değişiklikleri kabul veya red işlemi gerçekleştirebilir miyiz? Bunları detaylı bir şekilde göreceğiz. Hadi başlayalım. Oluşturmuş olduğumuz sunumlarda bir takım değişiklikler yapıp tekrar kaydedebiliriz ve yaptığımız değişikliklerin neler olduğunu görmek isteyebiliriz. Veya sadece Word dokümanında değil ancak PowerPoint sunumları üzerinden de örneğin bir takım özel dokümanlar oluşturulduğunda bu oluşturulan dokümanlar karşılıklı gönderilip alındıktan sonra üzerinden yapılan değişikliklerin neler olduğunu görmek isteyebiliriz. Bu noktada biz PowerPoint içerisinde bir PowerPoint dosyasını başka bir PowerPoint dosyası ile karşılaştırabiliyoruz. Gerektiği noktada da birleştirebiliyoruz. Örneğin bu dosyamın üzerinde bir iki farklı değişiklik yapıp kaydedeceğim. Örneğin geldim, bir tane yeni slide ekliyorum. Bunun içerisine karşılaştırma için yazılan metin dedim. Gittim, bir tane slide'ı sildim. Aşağı doğru indim. Genel hatlar alanında burada var olan Excel'i forma çevirdim. Ve bu dosyamı, bu PowerPoint dosyamı farklı kaydediyorum. Hemen karşılaştırma diye ismini değiştirdim ve bu dosyamı kaydettim. Artık bu karşılaştırma. Şimdi ben bunu normal PowerPoint dosyamla kıyaslayacağım. PowerPoint eğitimini seçtim ve birleştir diyorum. Şimdi birleştir dediğimde bu iki dosyayı birbiriyle birleştirdi. Gördüğünüz gibi sol tarafta benim dosyam ve sağ tarafta yapılan değişiklikleri görebiliyorum bu iki dosya arasında. Üçüncü slaytın silindiğini görebilirim. Burada ufak bir uyarım var. Bu konuma eklenen tüm slaytları görüntülemek için tıklayın. Gördüğünüz gibi bu ikisi arasında bir fark varmış ve bu iki silmiş olduğum slaytı burada bana gösteriyor. Şöyle aşağı doğru indim. Genel hatlar alanında gördüğünüz gibi formu görüyorum burada. Başka da zaten değişiklik yapmamıştık. Slide değişikliklerinde slide özelliklerini görebiliyorum. Slide 3 yine aynı şeyi gösteriyor bana. Slide sonrası eklenenler ikisi arasında ne gibi farklar olduğunu görüyorum. Slide'lar kısmına tıkladığımda aslında tek tek o slide'lar arasındaki değişiklikleri de görebiliyorum. Gördüğünüz gibi burada bir şeyin değişmiş olduğunu bana gösteriyor. Burada bir değişiklik var. Üzerine tıklıyorum. Bu slide eklendi. Araya bir tane slide eklediğimi gösteriyor bana. Yapılan bütün değişiklikleri bu şekilde gördükten sonra aslında yukarıdan da gözden geçir alanından da önceki ve sonraki şekilde görebiliriz. Birleştirilemeyen içerik animasyonlar diye bir fark var. Demek ki burada animasyon üzerine bir değişiklik yaptığım için, ilgili animasyonu silip üzerine yeni bir metin eklediğim için burada böyle bir fark olduğunu söylüyor bana. Bu şekilde karşılaştırma işlemlerimizi kolaylıkla yapabiliyoruz. Gözden geçirmeyi bitir dediğim zaman ise yapılan bu şeyleri, karşılaştırmaları sonlandıracağız. Yapılan değişiklikleri sona erdirir ve uygulanmamış değişiklikler atılır diyor. Tabii diyorum. Evet, hani bu şekilde karşılaştırma işlemi yapabiliyoruz sadece. Ancak Word'de bunu birleştirebiliyoruz. Böyle bir özelliği var. PowerPoint'in karşılaştırma özelliği bu şekilde.
Karşılaştırmalarımı yaptıktan sonra burada görmüş olduğum değişiklikleri aslında kabul veya reddedebiliyorum. Karşılaştır dedim. Ben gidiyorum, dosyamı seçiyorum. Gözden geçir sekmesindeki karşılaştırma alanından karşılaştır seçtim ve ilgili dosyamı bu noktada seçiyorum. Birleştir dedim. Bu şekilde geldi. Bu noktada değişiklikleri zaten ilk olduğu için bu son değişiklikti. Baştan başlatmak istiyor musun? Evet dedim. Yine gördüğünüz gibi en son tarafa geldi. Bu şekilde karşılaştırmalar arasında geçiş işlemi yapabiliyorum. Yaptığım bu değişiklikleri dilersem kabul edebilirim. Sadece bu değişikliği, yani bir slide içerisinde birden fazla değişiklik yapılmış olabilir. İlgili değişikliği veya ilgili slide'daki tüm değişiklikleri veya sunumdaki tüm değişiklikleri bu şekilde kabul edebiliriz. Gördüğünüz gibi değişiklikler arasında geçiş yapıyorum ve diyorum ki bu değişikliği tamam kabul ettim. Ya da hayır diyorum, bu değişikliği reddettim. Bu şekilde kabul etme ve reddetme işlemleri yapabiliriz. Bu özelliklerin bize kazancı, yapmış olduğumuz sunumları başkalarıyla paylaştıktan sonra eğer bizim dosyamızda bizim istediğimiz veya istemediğimiz bir takım değişiklikler varsa gözden kaçabilecek, işte PowerPoint bunun önüne geçiyor ve size hem kendi sunumunuzu hem de o sunum üzerinde yapılan değişiklikleri gösteriyor ve tamamen bu değişikliklerin kabul edilip edilmemesini size bırakıyor.
Master slide'lardan bahsedeceğiz. PowerPoint'in bize vermiş olduğu, evet, gayet keyifli kullanılabilen
slide'ları var. Ancak bunlar dışında özellikle kurumlarda çalışırken her firmanın, her kurumun kendine has bir aslında sunum taslağı vardır. Bu sunum taslaklarını nasıl oluşturabiliriz? Bunları göreceğiz. Hadi başlayalım. PowerPoint'in bize sunumlarımızı oluşturmak için vermiş olduğu bir takım slide düzenleri mevcut. Bunları zaten giriş sekmesindeki düzen alanında görebiliyoruz. 9 farklı ofis teması ile biz aslında oluşturmak istediğimiz sunumları bunun üzerinde gerçekleştirebiliriz kolaylıkla. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Bir kurum içerisinde çalışıyorsak bu kurumların kendilerine has bir takım slide içerikleri mevcut. Logosu olabilir, grafikleri eklemek için belli bir yapıları olabilir veya sunumlarında sürekli bir alt başlık görmek isteyebilirler. Slide numarası görmek isteyebilirler. Şimdi bu noktada elimde 70 farklı slide'ım olduğunu varsaydığım zaman kurum logosunu sürekli her slide'a eklemek durumunda kalacağım. Veya belli bir takım grafik yapıları varsa, taslakları varsa, slide içerisinde konumlandıracakları noktalar örneğin belliyse ya da kullanacakları metinlerin boyutları, renkleri, slaytların arka plan düzenleri vesaire. Bunların tamamı hep belliyse biz sunumlarımızı oluştururken bu taslakların rengini biçimini kullanarak oluşturmak durumundayız. Örneğin biraz önce dediğim gibi logoyu sürekli her sayfaya eklemek durumundayız. İşte bu noktada kendi slaytlarımızı ilerleyen zamanlarda kullanmak adına aynı buradaki düzen alanında bulunan slaytlar gibi kolaylıkla oluşturabiliyoruz. Bunlara master slaytlar deniyor. Ve biz bu master slaytları oluşturarak aslında ortak bir sunum çalışması yapabiliyoruz. Bunun yeri görünüm sekmesindedir. Görünüm sekmesinde asıl öğe görünümleri, asıl slide, master slide olarak adlandırmış olduğumuz alan üzerinden yapıyoruz. Ancak buraya gelmeden sol tarafta sunum görünümleri ve hemen sağ tarafında göster ve yakınlaştırma seçenekleri var. Kısaca bunlara da bakalım. Sunu görünümleri, yani bu sunumun farklı görünümleri var. Bunları açmak için kullandığımız alanda şu an zaten halihazırda normal yapısını görüyoruz. Ana hat görünümü var. Ana hat görünümüne tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi slaytları bu şekilde size gösterir. Tıkladığınız zaman slaytlarınıza gidersiniz. O slaytlarda varsa bir takım metinsel ifadeler onları size bu şekilde gösterir. Yani bu beyaz ekrandan kurtulup sadece içindeki metinleri görmemizi sağlar. Slide sıralayıcısı dediğimde slaytlarımı yukarıdan aşağı tek tek görmek yerine bu şekilde soldan sağa Sıralar ve sol taraftaki slide görünümü kısmını bize kapatır. Notlar sayfası, eğer slaytlarımızda notlar varsa o notları açmak için kullanmış olduğumuz alanın çıktı alırken aslında daha kolay gözükmesini sağlar. Yani sadece çıktı alırken değil, sunumlarınızdaki açıklama notlarını kolaylıkla okumanızı da sağlayan bir yapı vardır burada. Bir de okuma görünümü mevcut. Tamam dedim. Okuma görünümünde de zaten daha önceden de görmüş olduğumuz gibi daha farklı bir görünüm. Burada da mevcut slide gösterisi kısmında dilerseniz sol ve sağ taraftan önceki ve sonraki diyerek slaytlarımız arasında geçiş yapabiliyoruz. Normal görünümde bu noktada buradan geri dönebiliyor. Bununla birlikte tekrar normal dedim. Sağ tarafta görsel alanı var. Bu görsel alanda cetvel, kılavuz çizgisi ve kılavuzlar seçeneğimiz mevcut. Cetvel kısmına tıkladığımızda eğer böyle ufak nesnelerle çalışıyorsak, milimetrik ölçümler, santimetrik ölçümler yapmamız gerekiyorsa bunlara başvurabiliyoruz. Kılavuz çizgileri yine aynı şekilde tıkladığımızda nesnelerimizi buraya eklemek, daha kolay eklemek için kullanmış olduğumuz alan. Bir de bu noktada kılavuzlarımız var. İşte tam ortasını bu şekilde slaytlarımızı belirleyebiliyoruz. Yakınlaştırma özelliğini buradan da erişebiliriz. Spesifik değerler verebiliriz. Ancak çoğunlukla sağ köşedeki yakınlaştırma aracını kullanarak da biz bu yakınlaştırma işlemini yapabiliyoruz. Pencereye sığdığında biraz daha geniş ekranla bu sunumumuzu, slaytımızı bizim için ayarlayacaktır. Renk tonlamaları şu noktada tabii renkli görebiliyorum. İşte siyah beyaz görünümler yapabilirim. Bunların renklerini tamamen buradan ayarlayabilirim. Gri tonlaması diye bu şekilde ayrıca bir sekme oluşturur bize. Tekrar ana görünüme, renkli görünüme dönmek istersem de buraya tıklayabiliyorum. Görünüm sekmesinde bu şekilde farklı kullanım araçlarıyla hem sunumlarımın, slaytlarımın görünümünü değiştirebilirim. Dilerseniz slide içerisinde detaylı işlemler yapacaksanız cetveli vesaire açabilirsiniz. Yakınlaştırma işlemini yapabilir. Dilerseniz çok renkli kullanmak yerine bunu gri tonlarında veya siyah beyaz seçenekleriyle aslında sunumlarınızı oluşturabilirsiniz.
Asıl slaytımızı, master slide'ımızı peki nasıl oluşturacağız? Bu noktada mevcut slaytımız üzerinden ilerlemek çok hoş olmaz. Çünkü oluşturacağımız bu master slaytlarımızı biz ilerleyen zamanlarda da kullanacağımız için aslında bunu sıfırdan oluşturmakta fayda var. Hemen sıfırdan bir PowerPoint sunumu açıyorum. Ctrl ve N tuşuna basarak, N tuşuna basarak boş bir PowerPoint sunumu açtım. Ve daha sonra görünüm sekmesinden asıl öğeler görünümüne geliyorum. Asıl slide seçeneğine tıklıyorum ve bana gördüğünüz gibi farklı seçeneklerde slaytlar oluşturuyor. Bunları kullanabilirsiniz aslında. Ancak bunlar dışında kendi içeriğinizi, kendi slaytınızı oluşturmak istiyorsanız bunları bu noktada bir kerelik klavyeden delete tuşuna basarak siliyorsunuz. Sildikten sonra artık tasarım tamamen size kalmış durumda. Asıl başlık stilini düzenlemek için tıklayın diyor. Şimdi bu noktada hiçbir şekilde yazı yazmamakta fayda var slaytlarımıza. Burada sadece biçim düzenlemesi yapmamız gerekiyor. Örneğin benim ana başlığımın, şöyle seçiyorum burayı, ana başlığımın rengini ben mavi görmek istiyorum.
Fontunu ayarladım. 60'tı, 48'e çektim. Alt başlık stilini düzenlemek için tıklayın diyor. Alt başlık stilini de yine aynı şekilde düzenliyorum. Rengini şöyle yeşil tonlarında aldım ve hizalamasını da burada sola hizalamak istiyorum. Örneğin alt taraftaki tarihe ve alt bilgi bilgisine ihtiyacım yok. Bunları kullanmak istemiyorum. Ana başlık slaytımda slide numarasına da ihtiyacım yok. Bunu da kaldırdım. Ama neye ihtiyacım var? Örneğin kurumuma ait bir logoya ihtiyacım var. Bu noktada yapılacak en basit hareket aslında kurumumuzun sitesine girip onun logosunu PowerPoint yardımıyla bir ekran görüntüsüyle almak. Hemen BTK'nın sitesine girdim ve buradaki logoyu alacağım. Bunun için yapmam gereken sadece ekle sekmesinden ekran görüntüsüne tıklayıp ekran kırpma diyorum.
PowerPoint'in arkasında kaldığı için hemen kolaylıkla ekran görüntüsünü alabileceğim. Geldim buraya, tıkladım. Gördüğünüz gibi ekran görüntüsü buraya geldi. Şimdi bunu diğer slaytlarımda da kullanacağım. O yüzden bunu bir resim olarak ilerleyen noktalarda kolaylıkla kullanabilmek adına resmini kaydedeceğim. Resim olarak kaydediyorum ve benim logom dedim. Bir kenara yerleştirdim. Gördüğünüz gibi bir önceki videoda görmüş olduğumuz grid line'larımızı, yani bu çizgilerimizi açtığımız zaman aslında ayarlama yapmamız çok daha kolay. Hemen logomu bu şekilde ayarladım. Boyutunu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi logomuzu buraya eklediysek o zaman beyaz bir arka plan üzerine siyah bir logo çok fazla hoş durmayacağı için ya resmimizle alakalı bir takım değişiklikler yapacağız. Örneğin kenarlıklarını birazcık yapabiliriz. Gölgelik verebiliriz. Bu şekilde ufak detaylarla logomuzu daha düzgün hale getirebiliriz. Aynı şekilde arka plan rengini de değiştirmek istiyorum. Bu noktada asıl slide'ın arka plan rengini de biçimlendir dedim. Mouse'umun üzerine gelip sağ klik yaparak düz dolgu yapmayacağım. Bir gradient dolgu yapmak istiyorum ve hemen buradan renklerini değiştiriyorum. Siyahla başlasın. Şöyle. Tanesini ortadan kaldırıyorum. Beyaz olanın rengini de maviye çektim. Bu noktada logomuz alt tarafta durursa daha hoş olacaktır. Tabii master slide'larla, asıl slide'larla çalışırken bayağı bir zaman harcamamız gerekiyor. Göze nasıl güzel gözükecekse onu dediğimiz gibi ayarlamak için biraz vakit harcamamız lazım. Tamam, bu benim başlık slide. Dilerseniz adını da değiştirebilirsiniz. Slide'ın üzerine gelip sağ klik yaparak düzeni yeniden adlandır dediğinizde bu benim başlık slide'ım diyorum ve yeniden adlandırdım. Şimdi bir tane daha slide ekleyeceğim. Bu slide'ım benim içerik slide'ım olacak aslında. Asıl slide sekmesindeki asıl şablon düzeni kısmından içerik ekleyebiliyorum. Hemen sol taraftaki asıl şablon düzenle alanından bir tane düzen ekledim. Boş bir slide geldi. Yine bunun başlığının rengini ayarlamak istiyorum. Ve mouse'unuza sağ klik yaparak ayarlayabilirsiniz. Şekil biçimi kısmından, şekil dolgusu, metin dolgusu kısımlarından da yazı tiplerinin rengini değiştirebilirsiniz. Ben geldim buradan biraz daha şöyle koyu bir mavi aldım.
Yine tarihe ve alt bilgiye ihtiyacım yok. Ancak slide numarasını ikinci slaytımdan itibaren kullanmak istiyorum. Ayarlamasını yaptım ve bunun da yerinin burası olmasını istiyorum. Bunun da dilerseniz rengini, biçimini değiştirebilirsiniz. Ya renkler alanından ve giriş sekmesinden. Arka plan rengi koyu mavi olsun ama yazısının rengi beyaz olsun istiyorum. Bu şekilde ayarladım. Daha sonra burası başlık olacağı için biz de buna içerik slide eklemek istiyorum. Hemen asıl slide alanından bir yer tutucu ekleyeceğim. Metin yazmak istediğim için asıl yer tutucu alanından metini seçtim. Burada gördüğünüz gibi içerik ekletebilirsiniz. Metin, resim, grafik, tablo, smart art, medya ve çevrimiçi resim seçeneklerimiz var. Demek ki asıl slaytlarımızı oluştururken biz bu elemanları kullanabiliyoruz. Metini aldım. Bu sadece bir içerik metni olacağı için bu şekilde içerik metni olarak belirledim. Gördüğünüz gibi madde imleri şeklinde yazarken yüzeylerin boyutları bu şekilde değişeceğini bana gösteriyor. Bununla birlikte yine logomuz bize lazım. Ekle sekmesinden, resimler kısmından eklemiş olduğum logoyu buradan alacağım. Aynı yerde de tutabilirsiniz. Farklı bir noktaya da konumlandırabilirsiniz. Ve bu sefer arka plan rengini resim veya düz dolgu şeklinde seçtim. Dokusunu geliyorum buradan kendim belirliyorum. Saydamlığını bu noktada birazcık arttırabilirsiniz. Yine logomun görünümünü değiştiriyorum. Bu da güzel. Sol tarafa alırsak daha hoş duracak. Bu benim içerik slaytım. Yine sağ klikleyerek adımı değiştiriyorum. İçerik dedim. Bir tane daha yapacağım. Sağ klikliyorum. Bir düzen ekledim. Bu sefer biraz daha farklı olsun istiyorum önceki ikisinden. Ekle sekmesinden, şekiller alanından bir tane dikdörtgen aldım. Bu dikdörtgeni şöyle ince bir şekilde buraya yerleştirdim. Kopyala yapıştır yaptım klavyeden Ctrl C ve Ctrl V ile bu boyutunu birazcık küçülttüm. Aynısından bir Ctrl C, Ctrl V yaptım. Bunu da buraya ekledim. Genişliğini ayarladım. Yine tarihime ihtiyacım yok. Alt bilgime ihtiyacım yok. Bunları kaldırıyorum ve slide numarasını bu sefer sağ altta tutuyorum. Logomu yine ekleyeceğim. Ekle sekmesinden logomu ekleyebilirim ya da şunu da kullanabilirsiniz. Bir slaytın içerisindeki bir nesneyi kopyalayıp Ctrl C ile başka bir slide içerisinde yapıştırdığımızda onu normalde aynı yere yerleştirir. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya yerini değiştirmek isterseniz yerini değiştirebilirsiniz. Ben bunu burada tutmak istiyorum. Tabii bunları birazcık ayarlayacağım. Logom zaten önde duruyor. Buraya asıl slide kısmından yer tutucu olarak bir tane resim ekleyebilelim. Ayrıca bir tane tablo ekleyebilelim. Gördüğünüz gibi sadece resim veya sadece tablo eklenebilir durumdalar. Bunların boyutlarını da gridline'lardan yani kılavuz çizgilerinden yararlanarak hizalıyorum. Resim biraz daha küçük olsun ve son olarak buraya bir tane de grafik ekleyebileyim istiyorum.
Asıl başlık stilinin yine bu noktada hemen seçip rengini kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Bunun da adını değiştirmedim. Bu şekilde asıl slaytınız için kullanacağınız slaytları tek tek oluşturuyorsunuz. Bu işler bittikten sonra gidip asıl öğe görünümünü kapat dediğinizde gördüğünüz gibi ana başlık slaytınız buraya gelmiş oluyor. Akabinde diğer slaytlarınızı görmek isterseniz, oluşturduğunuz diğer slaytları görmek istediğinizde hemen düzen alanını açıp baktığınızda gördüğünüz gibi başlık slaytı, içerik slaytı ve adını değiştirmediğimiz özel düzen olarak buraya gelen 3 numaralı slide çeşidimizi bu noktada görebiliyoruz. Daha sonra bu oluşturmuş olduğunuz slaytınızı kaydetmeniz gerekiyor. Tabii bu bir asıl slide olduğu için, master slide olduğu için ben bunu bu noktada farklı kaydetmeyi tercih ediyorum. Masa üstüne geldim ve master slide, asıl slide olarak bunu kaydettim. Artık sunumlarınızı oluştururken gelip buradan düzenlerinizi eklediğinizde düzen alanından düzen değişiyor ama yeni slide alanından içeriklerinizi bu şekilde ekleyebilirsiniz.
Oluşturmuş olduğumuz bu master slaytlarımızı nasıl kullanarak nasıl kendi slaytlarımızı, normal slaytlarımızı oluşturabiliriz?
Şimdi bu noktada ben içeriklerimi oluşturdum ancak klavyeden F5 tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde tek bir ekran geliyor. Başka hiçbir şey yok. Devam ettiğimde gördüğünüz gibi işlemin boş olduğunu görüyorum. Tüm slaytlarımızın içi boş ama taslaklar tamam. O zaman bu master slide'ımızın yapısını bozmamak adına aslında farklı kaydederek işlemimize devam ediyoruz. Master slide'dan sunum dedim ve enter'a bastım. Artık bunun üzerinde rahatlıkla çalışabilirim. Tabii bunları bu noktada bu sırayla kullanmayacağım için kaldırıyorum. İlk slide eklemek için tıkladım ve bu benim başlık slide'ım. Hemen geliyorum. PowerPoint eğitimi dedim. Alt başlığımız asıl slide'lar. Asıl slide dedim. Hemen bir tane daha slide ekleyeceğim. Yeni slide dediğimde tabii hemen bana başlık içerik olanı bu noktada geliyor. Asıl konumuz asıl slide. Metin eklemek için bu noktada tıklıyorum. Asıl slide nedir? Asıl slide nasıl oluşturulur? Asıl slide ile sunum oluşturmak. İçeriklerimi yazdım. Bir tane daha slide ekleyeceğim. Bu noktada özel düzen alanını seçiyorum. Resim eklemek için geliyorum buraya bir kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bana resimlerimi veriyor. Hemen geldim buradan bir kahve molası resmini seçtim. Seçmiş olduğum çerçevenin genişliği bu olduğu için resmi buraya mecburen bu şekilde ayarladım. Tablo eklemek için tıkladım. Dedim ki 3'e 3'lük bir tane tablo olsun. Eğitimler dedim. İçeriğini artık tamamen bu noktada doldurabilirsiniz. Genişliğini ayarlayabiliyorum. 3'er saat.
Bir de örneğin grafik eklemek isterseniz grafik ekleme seçeneğine tıkladıktan sonra bir çizgi grafik seçiyorum ve tamam dedim. Buraya da PowerPoint içerisindeki Excel gelip hemen verilerimi bu şekilde eklesin. Çok da bir değişiklik yapmadan bırakacağım. Gördüğünüz gibi slaytlarınızı bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. F5 tuşuna bastığımda gördüğünüz gibi bu şekilde asıl slaytımız geldi. Tıkladım. İkinci slaydım, tıkladım. Üçüncü slide. Bu şekilde ayarlamaları yaptık. Ancak biz asıl slaytlarımıza slide numarası alanı da eklemiştik. Şu an bunlar gözükmüyor. Neden? Çünkü yerini ayarladım ancak içeriğini doldurmadım. Ben bu slaytıma slide numarası eklersem eklediğim yerlerde gözükecek. Hemen gidiyorum ekle sekmesine, slide numarası diyorum ve sadece bana slide numarasını versin. Tümünü uygula dediğimde gördüğünüz gibi 2 numaralı slide, 3 numaralı slide'ında hemen sağ alt köşesinde slide numarasını görüyorum. Birincisini eklemediğim için haliyle birincisinde de slide numarası gözükmeyecek. Bu şekilde asıl slaytlarınızı oluşturup kendi taslaklarınızı yaratarak sürekli ilerleyen zamanlarda sürekli kullanmak adına oluşturabileceğiniz bir slide biçimidir.
Bu modülümüzde Microsoft'un aslında var olan başka bir uygulamasından da bahsedeceğim.
Form olarak isimlendirdiğimiz bu uygulamasıyla biz aslında kolaylıkla anketlerimizi yapabiliyoruz. Çoktan seçmeli sınavlarımızı yapabiliyoruz. Yapmış olduğumuz bu anketleri PowerPoint'in içerisine nasıl entegre edebiliriz ve bunun üzerinden elde etmiş olduğumuz verileri nasıl kullanabiliriz aslında bunları inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İnternet Explorer'dan veya Google'dan hiç fark etmez. Microsoft hesabınızla giriş yaptığınızda Office'e bu şekilde sol tarafta hesabınızla alakalı açık uygulamaları